Merhabalar, Zehra Güney ben. Kafta ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri almak için hiç beklemeyin. Hatta 2021'e eğitmen olarak, uygulayıcı olarak, şifacı olarak girmek istiyorsanız acele edin. Son günler, Aralık ayında hala Refik Korkmaz eğitimleri alabilirsiniz. Refik Korkmaz eğitimleri 1. 2. 3. modülden oluşur. Her bir modülün eğitimi bir tam gün sürer. Eğitim bittikten sonra sertifikalarınızı alırsınız. Tüm öğrencilerimin sertifikalarını aldıklarında ne kadar mutluluk duyduklarını, ne kadar heyecanlandıklarını biliyorum. Sertifikaları aldığınızda hemen anında uygulayıcı ve eğitmen oluyorsunuz. Kendinize her gün şifa yöntemleri uygulayabilirsiniz. Yakın çevrenize uygulayabilirsiniz. Özel danışmanlıklar verebilirsiniz. Eğitimler verebilirsiniz. Bütün bunları 3 günlük eğitimi alarak yaparsınız. Üçünü birden almam gerekiyor mu diye sorarsanız almanız şart değil. Sadece birinci modül eğitimini alırsınız. Birinci modülün eğitmeni ve uygulayıcısı olursunuz. İkinci modül aynı şekilde, üçüncü modül aynı şekilde. Biz tabii ki her üç modülü de almanızı isteriz. Çünkü hepsi birbirini tamamlıyor. Bu eğitimi benden almak isterseniz telefon numaram 0532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.